Ezikler.
Aa, salağın havalara bak. Kendini ralli pilotu sanıyor herhalde.
Oğlum bu kız kim böyle ya? Ha?
Şu Melisa'nın abisi.
Bizim çevreden mi?
Yok değil oğlum.
Saçmalama. Gülsen, bir tane kahve kap. Gençler, ne haber? Bakıyorum gözünüz kaldı.
Makine güzelmiş. Kaç basıyor?
Senin ibrenin göremeyeceği bir sayı diyelim.
Fa.
Benim ibremin göremeyeceği bir sayı yok. Sen rahat ol da. Bir bak bakalım. Aradaki yedi farkı bulmak zor olmasa gerek ha?
Pilot farkını unutuyorsun galiba ha?
E tüplüdür de bu. Bitince ne yapıyorsun? Evdeki mutfak tüpünü mü takıyorsun?
<laughs> Bak abi.
Bu zenginleri iki dakika insan gibi muhabbet edemiyorsun, hemen ezikleyecekler.
Oğlum uyuma şunlara sen boş ver.
Şşt, geç. Küçükken uzaktan kumandalı bir arabam vardı. Biraz seninkine benziyordu. Gerçi o bile senin külüstürü geçerdi ama. <laughs>
Ay öyle ölmedi ya. Füze atsaydın keşke.
Kardeş, ben şimdi size bu asfaltı öptürürüm de yanında çok güzel bir hanımefendi var. Sonra rezil olma.
Dikkat et de o asfaltı sen öpme kardeş. Yarışalım istersen. Ha? Alırım anahtarını.
E hadi.
Biraz eğlenelim mi ya?
Sendeyiz kanka.
Olcan saçmalama, ne yarışı?
Kızım bana bakışını gördün mü?
Hangi bakış, ne bakış olacak?
Gördün mü? Ha?
Sendeyiz.
Oğlum yarışıp ne yapacaksın saçma?
Ay yavaş oğlum dur. Onların ben havalarını yerim ya. Hani oğlum nerede? Bak göremiyorum. Ömer nerede bunlar?
Kanka bassana gaza, kırkla gidiyorsun.
Avans ver. on saniyeliğine de olsa kazandı kazanacaksın zavallıymış.
Vay vay vay. Geçiyor. Hadi. Hadi.
Olcan yavaş yavaş tamam.
Kuzen ne olur karışma. Şu an çok gazlıyım. Bak bak bak. Bak. Yer miyim oğlum?
Sıkı tutun işi.
Ömer ben göremedim tam olarak da.
Ne bekliyordun?
Arabada bir sıkıntı var herhalde.